Milli Düşünce Merkezi'nden Türkiye'nin Rotası programından herkese merhabalar. Bir kısa bir ara vermiştik. Onun ardından yine sizlerle birlikteyiz. Tabii bugün sıcak bir gündem var ve bu gündemi de en iyi değerlendirecek bir isim var karşımızda. Milli Düşünce Merkezi'nin Genel Başkanı Hakan Paksoy bu konuyla ilgili çok fazla çalışma yaptı, yazılar yazdı. Fakat aynı konuyu ısıtıp ısıtıp önümüze koymaktan imtina etmiyorlar. Evet abi, Ali Babacan altmış altıncı maddeyi tartışmaya açmak için bir açıklama yaptı. Sen bu konuya hakimsin, detayları biliyorsun. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Bize bir anlatır mısın?
Bu durumda ilginç bir ayrıntı var. Bir ay önce Millet İttifakı güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş için anayasa değişikliği programını açıkladı. Millet İttifakı'na mensup partilerin temsilcileri birer birer çıktılar, konuştular ve anayasa değişikliğinin nerelerde nasıl yapılacağını anlattılar. Peki ne oldu da anayasa değişikliği yerine, ki anayasa değişikliğinde bugün Ali Babacan'ın söyledikleri yoktu. Ne oldu da Ali Babacan kalktı bu konuyu tartışmalıyız diye bir teklif getirdi. Tartışmayı düşündüğü teklif ne? Anayasanın altmış altıncı maddesi. Ne diyor anayasanın altmış altıncı maddesi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür diyor. Yani burada neyi değiştirecek? Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür de herkesi mi değiştirecek? Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olmayı mı değiştirecek? Yoksa Türk olmayı mı değiştirecek? İşte burada anahtar kelime Türk olmak. Bunu değiştirecek. Yeni bir anaya vatandaşlıktan bahsediyor. E peki yerine kimi getirecek? Diyor ki konuşmasında Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkes, kendisi Çerkes diyor demeden, sağcı solcu demeden, Alevi Sünni demeden, inançlı inançsız demeden herkesi eşit ve onurlu bir vatandaş haline getireceğiz diyor. Böyle bir Türkiye'yi hedefliyoruz diyor. Ve Türkiye'de şu anda yaşayan, vatandaş olarak yaşayan herkes birbiriyle eşit. Zaten eşit. Anayasanın onuncu maddesi var. Ne diyor anayasanın onuncu maddesi? Çok net bir şekilde. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir diyor. Şimdi bunun neyini bulacaksınız? Bakın, Alevi Sünni diye bir din içerisinde, İslamiyet içerisindeki yaşayış farklılığını alacaksınız. Bunu farklılık olarak değerlendireceksiniz. Alevi ile Sünni'yi eşit kılacaksınız. Zaten ayrı değil. Ya da Kürt, Türk, Çerkez, Laz diye Türk kimliğin üst kimliktir, hakimiyetin sahibidir, egemenliğin sahibidir. Bunu değiştireceksiniz. Kürt, Çerkez, Laz diye etnik unsurları birbiriyle eşit hale getireceksiniz. Grupların eşitliğini getireceksiniz. Etnik grupların eşitliğini getireceksiniz. E, O zaman gruplar onurlu vatandaş olmazlar. Onurlu gruplar olurlar. Siz Türkiye'yi gruplar beldesi haline getireceksiniz. İnançlı ya da inançsız halde eşitleyeceksiniz. İnananla inanmayan eşittir diyeceksiniz. Yasanın böyle bir şeyi yok. İnananla inanmayanın eşitliği inandıkları Tanrı veya inanmadıkları güç karşısındadır. Felsefi olarak baktığımızda insanların böyle bir şeyi tercih etme hürriyetini Yüce Tanrı da vermiş zaten. Onu o değerlendirecek. Yasalar da değerlendirmiyor. Kim inanıyor, neye inanıyor, niçin inanıyor diye bir değerlendirmesi de yok. Veya niçin inanmıyor diye bir değerlendirmesi de yok. Türkiye şu anda inanmayanları e, cezalandıran yasalar bütününe sahip değil. Öyle bir şey de yok. Yani inanan ve inanmayan zaten eşit insan olarak. Peki bütün bunlar niye söyleniyor? Vatandaşlık yapısını değiştirecekse o zaman egemenlik devreye giriyor. Siyaset devreye giriyor. Ne demek bu? Anayasanın altıncı maddesinde var olan hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini organları eliyle kullanır diye devam eder. Yani egemenliğin sahibi Türk milletidir. O Türk'ü altmış altıncı maddeden çıkarttığınızda, oraya başka bir şey koyduğunuzda, biraz önce dediği gibi işte grupları saydığında veya nötr kimliksiz vatandaşlığı getirdiğinde Türkiye kimliksiz yaşayan bir millet, egemenlik ortaya çıkacak. Kimliksiz bir egemenlik ortaya çıkacak. E, buna nasıl gücünüz yetecek Sayın Babacan? Yani siz kim oluyorsunuz da Türk milletinin elinden egemenliğini alıp başka birilerine vermeyi düşünüyorsunuz? Sizin haddiniz mi? Kaldı ki, kaldı ki anayasadan Türk'ü çıkarttığınızda, yani o altmış altıncı maddeden Türk'ü çıkartıp başka bir vatandaşlık koyduğunuzda oraya, değişmesi anayasayla yasak, teklif edilmesi daha yasak olan başlangıç bir, iki, üç maddeler değişiyor. Çünkü orada doğrudan doğruya devletin dili var, Türkçe, milli dil, milli bir devlet oluşu var, bir hukuk devleti oluşu var. Dolayısıyla doğrudan doğruya kimliğin, egemenliğin sahibinin kimliği değiştiğinde etkilenen bir üç madde var. Bu üç maddeye baktığımızda değiştirilmesi teklif edilemeyeceğinden dolayı dördüncü maddede, anayasanın dördüncü maddesinde anayasaya aykırılık da devreye giriyor. Efendim, ana dilde eğitim, ana dilinde eğitim de vermek istiyor. Ana dilde eğitim değil. Ana dil belli, ana dil Türkçe. Devletin dili Türkçedir diyor. Ana dilde eğitim getirecek. Nedir ana dilde eğitim? Etnik unsurların dillerini eğitim unsuru olarak koyacak ortaya. Bu da egemenlik demektir. Yani siz yine üçüncü maddeye, anayasanın üç maddesine aykırı davranıyorsunuz. Söyledikleriniz anayasaya aykırı. Fikir özgürlüğü mü? Hayır değil. Bu fikir özgürlüğü değil. Bu çok tartışıldı Türkiye'de. Ama söyleyebilir de diyebilirsiniz. Fikir özgürlüğü de denebilir. Bir anlamda baktığınızda, ama o zaman bölünmeyi getirirsiniz. Şimdi Deva Partisi olarak bunu söyleyebilirler.
Deva Partisi olarak bunu söyleyebilirler. Biz de bir kere dinler geçeriz. Ama Millet İttifakı'nın bir parçası olunca, bir unsuru olunca o zaman devreye Millet İttifakı'nın diğer ortakları giriyor. Diğer müttefikler giriyor. Bu müttefikler içerisinde partilerin ne düşündüğü devreye giriyor. Bu konudaki ne düşündüğü devreye giriyor. Şimdi o zaman tekrar etmek gerekiyor. İki unsur var. Bir, bir ay önce bir mutabakatınız vardı. Anayasa değişikliği teklifini ortaya koydunuz. Orada bunlar yoktu. Şimdi bunlar niye çıktı? İki, anayasada Türk egemenliğinin tartışmaya açılmasını istiyorsunuz. Bunun yanına unsurlar da koyuyorsunuz. O zaman Millet İttifakı'nın diğer parçaları bu konuda ne düşünüyorlar? Niçin gerekli bu? E, kamuoyunun Millet İttifakı ile olan ilişkisini kurmak için gerekli. Dolayısıyla bu iki unsurda açıklamaya ihtiyaç var. Tekrar bakıyoruz Abu Babacan'ın açıklamalarına. Diyor ki bunun sebebi ne? Türkiye'de bir Kürt sorunu var diyor açıklamasında. Yıllardan beri bunun şeyi ne diyor? Temelinde yatan sebep ne diyor? Diyor ki arkasından da kendi söyledikleri insan hakları ve hukuk devleti olma konusundaki eksikler. Türkiye'de diyor bu var. Türkiye'de insan hakları ve hukuk konusunda yasalarda bir eksiklik mi var? Hayır. Ama insan hakları ve hukuk konusunda eksiklik var mı? Evet var. Yasalarda olmayan eksiklik ne o zaman? Niçin bu eksiklik? Eksiklik kifayetsiz, muhteris yöneticiler tarafından, siyasiler ve idareciler tarafından yönetilmek. Türkiye'nin yönetilmesi. Tarihini bilmeyen, sosyolojisini bilmeyen, komşularını tanımayan, komşularıyla olan ilişkilerinde sadece ideolojik zeminden, pencereden bakan insanlar veya bildiğini sanan, bunları doğru dürüst bilmeyen insanlar tarafından yönetilmiş olması. Çok iyi hatırlıyoruz. Dışişleri Bakanlığı yaptı Sayın Babacan üç ay. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Dışişleri Bakanı'nın Avrupa'da, Belçika'daydı yanlış hatırlamıyorsam, gümrükte girişte bekletil, yarım saat bekletilmesine sesini çıkartmadı. Bekledi. İçeri almadılar. Yarım saat sonra aldılar. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin kahraman ordusunun Genelkurmay ikinci Başkanı Beyaz Saray'a girerken üstü aranmak istedi. Beyaz Saray'ın kapısından geri döndü. Ergün Saygun Paşa. Saygıyla anıyoruz. Devleti bilen, devletin temsil edilirken nasıl davranılması gerektiğini iman haline getirmiş insanlar tarafından yönetilmediğinden böyle. Peki yazılı olan hukukuna uymayan Türkiye ne nasıl bu hale geldi? Hukukunda var. İşte o da fiili durumu hukukileştirelim diye bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. İlk bu cümleyle geçtik ve yasaya rağmen, yasada, yasada açık hükme rağmen içtihat edilen mühürsüz oyların geçerli olabileceğini içtihat ederek bir referandum sonucuyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. Siz hukuka uymadınız. Peki demokrasi ve insan hakları yasalarınızda mı yok? Var. Yasalarınızda var olan uymadınız. Ne zaman başladı bu? Belki çok genç kardeşlerimiz bunu hatırlamayabilir, okuyorlar, okuyor olabilirler, okumuş olabilirler. Turgut Özal'ın anayasayı bir kere delmez, delmekle bir şey olmaz dediği bir cümle vardı. Düğüm orada açıldı.
Anayasayı bir defa delmekte bir şey olmaz dedi. Bir keresinde de benim memurum işini bilir dedi. Rüşvet aldığını başını gitti ondan sonra. Türkiye'nin en büyük sorun şeylerinden birisi yolsuzluk haline geldi. Benim memurum işini biliyor diyordu. E dolayısıyla şimdi burada yeniden Kürt, Türk, Çerkez, Laz, Alevi, Sünni, inanan inanmayan gibi ayrımlara girdiğinizde ortaya yeniden bir şey çıkıyor. Hep yazılarımda hep kullandım, sohbetlerimizde de kullandığımı hatırlıyorum. iki bin altıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin başına örülen çoraplarda, kumpaslarda başlangıç olan iki bin altıdaki Şemdinli davası iddianamesinde çok ilginç bir cümle var. Hiç akıldan çıkmamalı. Diyor ki orada, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e miras kalan, Cumhuriyet'in ilanında da kabul ettirilerek devam ettirilen modernleşme projesi Kürt milliyetçiliğini ve siyasal İslam'ın devletin temel yaklaşımlarına hakim olmasını temel tehdit unsurları olarak belirlemiştir diyor. Diyor ki Cumhuriyet Kürt milliyetçiliğini ve siyasal İslam'ı temel tehdit kabul etti, ondan dolayı bunun üstüne gidiyor. Bakın ne kadar örtüşüyor bu cümlelerle. Kürt, Türk, Çerkez, Laz, anayasanın vatandaşlık kavramını değiştirelim. İnanan inanmayan eşit, eşit olsun. Bunların, bunların hepsi Cumhuriyet'te var. Cumhuriyet'in bütün kavramlarında, bütün yasalarında var. Bilmeden söylüyorsa bir siyasi partinin yöneticisinin bunu bilmeden söylememesi gerekir. Böyle bir şeyle siyaset Türkiye yönetmeye talip olamamalılar. Bilerek söylüyorlarsa o zaman Türk milleti buna karşı dikkatini yoğunlaştırmak durumundadır. Dolayısıyla burada Millet İttifakı'nın diğer bileşenlerinin bütün bu unsurlara, özellikle başta söylediğim bir ay önceki mutabakatın tamamen tersine olan ve yepyeni tekliflerle ortaya çıkan Ali Babacan'ın söyledikleri hakkında ne düşündüğünü, bu konudaki fikirlerini ortaya net koymaları gerekir. Şunu da bilmeleri gerekir. Türk milleti ve Türk milliyetçilerinin bu konudaki tavırları nettir. Millet İttifakı çok değil bir ay önce güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişle ilişkili olarak anayasa değişikliği mutabakatını ortaya koydu. Bunun altına imza atanlardan birisi de Deva Partisi'ydi. Ama Deva Partisi bir ay sonra bu mutabakat hiç yokmuş gibi yeni tekliflerle ortaya çıkarak anayasayı ters yüz edecek ve yirmi birinci yüzyıldaki en büyük tartışmaların yaşandığı alanlarda teklifler getirdi. Doğrudan doğruya Türk milletinin egemenliğine yönelik teklifleri oldu. Bütün bunlar Türk milletinin sinir uçlarıyla oynamak anlamına gelir. Altılı Masa'nın düzenine de müdahaledir. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın bileşenleri bu konudaki düşüncelerini açıklamalıdır. Çünkü bu açıklamaların, Deva Partisi'nin bu açıklamalarının Millet İttifakı'na vereceği zarar, Deva Partisi'nin Millet İttifakı'na sağlayacağı faydadan çok daha fazla olacaktır. Bunun mutlaka Millet İttifakı bileşenleri tarafından açığa kavuşturulması, bunlar için bir açıklama yapılması gerekmektedir. Türk milletinin hafızasını bir parça canlandırmak istiyorum.
iki bin on üç yılında açılım sürecinde yine böyle bir çalışma vardı. Türk milletinin adının anayasadan çıkartılma çalışmaları vardı. O zaman Türk milletine çağrı başlığı altında Milli Düşünce Merkezi'nin öncülüğünde, merhum Genel Başkanımız, Şeref Genel Başkanımız Sadi Somuncuoğlu'nun öncülüğünde, Mustafa Kafalı'nın, Halil İnalcık'ın, Ahmet Bican Ercilasun'un, Alev Alatlı'nın, İskender Öksüz'ün, İlber Ortaylı'nın, Emine Işınsu'nun, Ethem Ruhi Fığlalı'nın, Hüsamettin Cindoruk'un, Emekli Tümgeneral merhum Alaaddin Parmaksız'ın, İbrahim Metin, Ahsen Batur, Mümtaz Soysal gibi üç yüz ilim, siyaset ve fikir insanının imzaladığı ve kamuoyu tarafından üç yüz aydın bildirisi olarak bilinen, hatırlanan bir açıklama vardı. O zaman da Türk kamuoyu bu açıklamanın arkasında durmuştu. Televizyonlarda programlar yapıldı, yurt satında konferanslar düzenlenmişti. Neydi o? Bir hatırlatmak istiyorum bunu.
Türk milletine çağrı. Aşağıda imzası bulunan bizler, Türk milletinin aklı selimine sesleniyor. Tarihin bu dönemecinde Türk milleti adına hareket edenleri uyarıyoruz. bir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu ve sahibi olan Türk milletinin adı vatandaşlık tarifinden ve anayasadan çıkarılamaz. İki. İki. Devletimizin eşit ve şerefli üyeleri olan aziz vatandaşlarımız ırklara ve mezheplere ayrıştırılamaz. Üç. Anadolu coğrafyasında Selçuklu ile başlayıp Osmanlı ile devam eden Türk milletinin kesintisiz egemenliğini esas alan Büyük Atatürk'ün kurduğu milli devlet yapısı ortadan kaldırılamaz.